Allerjiler. Merhaba dostlar. Bugünkü konumuz allerjiler. Evet, alerjen reaksiyon gösteriyor vücudumuz ama birçok konuda, farklı farklı konularda vücudumuz tepki gösteriyor, alerji gösteriyor. Şimdi bunun mantığını anlatacağım ama bu alerjilerin içinde neler var onları önce bir hatırlayalım. Çünkü herkeste farklı farklı alerji olabiliyor. Polen alerjisi, toz alerjisi çok meşhurdur. Biraz sonra mantığını anlattığım zaman neden meşhur olduğunu iyi anlayacaksınız. Bunun yanında gıda alerjileri. Evet, temas alerjisi, dokunma alerjisi, tat ve koku alerjileri ve hayvan alerjileri var. Evet, kedi, köpek, kuş gibi alerjiler de mevcut. Bunun yanında bir de ilaç alerjisi olan insanlar var. Evet, gördüğünüz gibi hepsi farklı farklı türlerde birbirleriyle ilgisi olmayan, bağlantısı olmayan alerjiler. Ve hatta soğuk alerjisi. Bunu hiç duydunuz mu bilmiyorum. Soğuk alerjisi, güneş alerjisi bile var. Evet dostlar. Şimdi bunların hepsi bir kenarda cebimizde beklesin. Şimdi sistemi ve mantığı anlatıyorum. Bunların bizde alerji göstermesi için gerekli olan sebepleri anlatıyorum. Bir korku travması olması gerekiyor. Korku. Üzücü bir haber, travmatik bir olay yaşanması gerekiyor veya bir haber alınması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir tiyatral bir şekilde bir hikayelendirelim bu durumu. Siz diyelim yemek yiyorsunuz. Besin alerjisinden örnek vererek anlatacağım bunu. Yemek yiyorsunuz. Yemek yediğiniz anda bir kıyamet kopuyor. Orada bir kavga dövüş oluyor. Size bir saldırı oluyor. Sözlü bir hakaret oluyor. Veya sizin çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz anneniz veya babanız orada kavga ediyorlar. Bir şiddet oluşuyor. Siz de o sırada yemek yiyorsunuz. Hemen bilinçaltınız bu durumu, dışarıda yaşanan durumu veya sizin kendinizin bizzat yaşadığınız o durumu bir tehlike olarak fark ediyor ama sizi o tehlikeden uzaklaştırmak için, o olayı hatırlamamanız için başka bir olayla bağlantı kuruyor. O anda bağlantı kurabildiği en yakın ve en aktif olay şu: yediğiniz yemek. Evet, o sırada ne yiyorsanız.
O sırada ne yiyorsanız hemen bilinçaltınız onunla olayı ilişkilendirir ve siz o yediğiniz şeyi daha sonra bir daha yediğiniz zaman evet şu anda tehlike var, dışarıda bir kavga var der ve vücudunuz hemen tepki vermeye başlar. Peki yemek yedikten sonra oldu bu. Yani o sırada yemek yemiyoruz. Evet, yemek yemiyorsunuz ama yediğiniz yemek hala sindirim sisteminizde. Yemek borunuzda, midenizde veya bağırsaklarınızda. O anda ne varsa en yakındaki komşuyu alır ve onunla bir ilişki kurar. Evet. Peki bunu nasıl tespit ederiz? Oraya da geleceğim, orayı da anlatacağım. Şimdi bu bahsettiğim olay gıda alerjisiyle ilgili olan kısmı. Burayı iyi anladık umuyorum. Şimdi ilaç alerjisi ne ilgisi var? Evet. O sırada hastanedesiniz, bir ilaç kullandınız veya aynı şekilde ilacı kullandıktan sonra olan bir olay oldu. O ilaç sindirim sisteminizde, bağırsaklarınızda, bedeninizde. Hemen o olayı da ilaçla birleştirir ve aynı tepkiyi verir. Peki kedi ve köpek alerjisi nedir? Burada da şu var. Burada bir korku travması olması gerekiyor. Gene o korkuyu ilişkilendirdiği hayvanın da o bölgede olması gerekiyor. Ya onun sesi, ya onun teması, siz fark etmeseniz bile onun bir önceki veya bir sonraki görüntüsü, olaydan bir an önce veya bir an sonra. Siz bunu fark etmeyebilirsiniz ama o olay olduğu zaman, o haber alındığı zaman siz bir kedi görmüş olabilirsiniz veya bir köpek veya köpeğin bir havlamasını duymuş olabilirsiniz veya kedinin size sürtünmesini hissetmiş olabilirsiniz. Burada da hemen bu alerji reaksiyon yapıyor. Aynı zamanda kokular ve tatlar da bu şekilde. Bulunduğunuz ortamda o travmatik olay yaşanırken veya haber alınırken o ortamdaki belirgin bir koku vardır. Bu bir küf kokusu olabilir. Bu bir parfüm kokusu olabilir. Bir deodorant olabilir. Bir deterjan kokusu olabilir. O anda hemen bilinçaltınız harekete geçer, o kokuyu alır, hemen olayın önüne geçirir. Ve siz o kokuyu bir daha aldığınızda olayı tekrar yaşıyormuşsunuz gibi vücudunuz tepki vermeye başlar. Evet, çok ilginç bir bölüm daha var burada. Mantığı aslında aynıdır ama olaylar ilginçtir. Soğuk alerjisi. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Ve güneş alerjisi.
Arkadaşlar bu durumda da şu yaşanıyor. Genelde bizim karşımıza çıkan olaylar. Dışarıdasınız veya içeridesiniz fark etmiyor. Güneş alerjisi genelde dışarıda olur. Ama soğuk alerjisi de dışarıda olduğu gibi içeride de olabilir. Havalar soğuk ve siz dışarıdasınız ve bir telefon geldi. Ayağınız kaydı, düştü veya gözünüzün önünde bir kaza oluştu, bir kötü bir olay oldu. Gene aynı şekilde bu sefer bilinçaltı havanın soğukluğunu alır. Evet, hava soğuk olduğu için bu olay yaşandı der. Hava ne zaman soğursa gene bir tehlike olacak der. Veya güneş alerjisinden bahsedelim. Hava çok sıcak, yaz ayları, sıcak bir ortam, güneşi hissediyorsunuz ve gene aynı şekilde kötü bir olay yaşadınız, kötü bir haber aldınız. Bilinçaltınız hemen bunu güneşle, sıcaklıkla, özellikle güneşle birleştirir ve siz ne zaman, iptal ediyorum burayı, güneşe çıksanız vücudunuz hemen tepki verir. Alerji durumlarında bakılması gereken yerler işte bu yerler. Peki nasıl bulacağız bunu? Yani öyle bir şeyden bahsediyorsunuz ki şu anda sizin yerinize konuşuyorum. Bunu bulmamız imkansız. Nasıl bulabiliriz? Hani bulsak ne yapacağız? Orası ayrı. Bunu nasıl bulabiliriz? Evet, burayı çok rahat ve kolay bir şekilde biz bulabiliyoruz. Siz hatırlamasanız bile biz bulabiliyoruz ve o ana dönüp o andaki travmayı nötrlüyoruz ve hayatımızdan çıkarabiliyoruz. Geri bildirimler içinde bu alerjilerle ilgili geri bildirimleri okuyabilirsiniz. Bundan çok kısa sürede şifalanan insanlar oldu. İnşallah sizlere de nasip olur. Hayatı durduran, hayatı mahveden, hayatın en güzel anlarını, en eğlenceli, en neşeli anlarını mahveden bu alerjilere karşı yapılacak çok güzel ve çok güçlü şeyler var. Hepinize şifa olsun.